İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacak. Nur içinde yatsınlar.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından ve çocuklar babalarını sormaktan analarına. Kaçırma almıştı gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cephelerden babalar, ısınmıyordu çocuk yüzlerdeki gözler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fil işgal edilmiş. Ve sancak ve al sancak ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak. Korkuyordu, korkuyordu, korkuyordu. Bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak korkuyordu. Dört bir yandan memleketimi yakıp yıkarak, silip, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları. Kurban olayım şehrine, ey namuslu Kahramanı yıkma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır evvel zaman milletimin istiklal. Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Nasıl tutsak olurdu bu gök altında? Bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan.
Ne tutsak edeceğini sanan gelsin. Bu vatanı, bu milleti, topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, tomatmasıyla geldi. Geldikleri gibi giderler.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları, çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne kadar. Çelikten, çelikten ruhlarıyla ve çelikten bedenleriyle ölüm yağdırdılar verdim afakını. Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için de özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti ancak. Bayrak yer bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda yer varsa vatandır. Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. İsrar etmediler. Hayatlarının baharında tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kana kana içtiler şehadet şerbetini. O zaman Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi. Akif millete seslendi. Düşman, düşman çizmeler mi çiğneyecekti vatanı? Namahrem eller mi dokunacaktı? Madenin göğsüne yeni teminin eline tutacak mıydı? Memleketin göğünde. Ruhumun senden Namusludur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadettir dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Ey kanıyla bu toprağı vatanlaştıran erler! Ey gözlerin ışığı, gönüllerin baharı, terleşen tarih taşan, ezelden er oldu erler, artık ebediyen dalgalanmalı bayrak.
Dalgalansan da şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok, izmehlal. Hakkı hakkı tapan milletimin istiklal.